Akıllı teknolojilere hoş geldiniz. Instagram hakkında ipuçları paylaştığım serinin 4. bölümünde avatar oluşturma, Reels videoları yapma, farklı ve etkileyici içerikler oluşturma, fotoğraf veya video kalitesi arttırmaya ek olarak pratik kullanım önerileri gibi 12 ipucunu sizlerle paylaşıyorum. Merak edenler eski bölümlere ise hem kartlardan hem de açıklamalardan ulaşabilir. Tekrardan merhabalar. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Başlangıcı yakın zamanda eklenen bir özellik olarak kendi avatarımızı nasıl oluşturabileceğimizle yapalım. Paylaşımlarımızın bulunduğu ekrandaki 3 çizgiden önce ayarlar, hesap ve avatarlar menüsüne giriyoruz. Sonra da kafa yapısı, saç, sakal veya göz gibi karakteristik özelliklerimizi belirliyoruz. Ancak tüm ayarları maalesef tek tek seçerek yapmak zorundayız. Bu nedenle tamamlaması, özellikle avatarın bize iyice benzemesini sağlamak oldukça uzun sürüyor diyebilirim. En kolayı önce kabasını hızlı bir şekilde tamamlamak, sonra da düzenleme menüsünden ekleyebileceğiniz selfie kamerasından bakarak ince ayarları tamamlamak. Oluşturduğunuz avatarları ise Facebook, Messenger veya Instagram'daki profil güncellemelerinizde veya kişisel çıkartmalarımızda sergileyebiliyoruz. Şirketin özellikle Metaverse'e yaptığı yüklü yatırımları düşünürsek önümüzdeki günlerde avatarların kullanım alanları mutlaka genişleyecektir. Reels videolarının daha fazla kişiye önerilmesindeki etkenlerden biri efekt kullanmak. Dolayısıyla efekt kütüphanesinde yer alan sayısız seçenekleri kullanarak paylaşımlarınızın daha dikkat çekici olmalarını sağlayabilirsiniz. Superbeat bu aşamada bence en başarılı seçeneklerden biri. Çünkü paylaşımdaki görselleri seçeceğiniz müziğin ritmine göre değiştirebiliyorsunuz. Reels oluşturma menüsünden önce efektlerin üzerindeki 3 yıldıza, sonra da arama çubuğuna Superbeat yazınca çıkan seçeneği kütüphanenize kaydedin. Sonra eklediğiniz efekti seçip ister kameranız ile kayıt yapabilir, isterseniz de galerinizden fotoğraf veya videolar ekleyebilirsiniz. Ben telif yememek için maalesef müzikleri şu anda sizinle paylaşamıyorum. Çoklu medya dosyaları ekleyebilmek için sağ üst köşedeki sekmeyi aktif hale getirmeyi unutmayın. Bu arada her bölüm aynı şeyleri tekrarlıyorum, evet, ama kanalın büyümesi ancak sizin desteklerinizle mümkün. Bu amaçla 2 saniyeliğine videoyu durdurup kanala abone olurken videoyu da beğenebilirseniz çok sevinirim. Böylelikle 20.000 aboneye destekleriniz ile daha hızlı ulaşabilirim. Şimdiden teşekkürler. Şimdi de Reels videolarınızı nasıl daha etkileyici yapabileceğinizi az önceki paylaşımımıza ince ayarlar yaparak devam edelim. Ana ekranda sadece müzik ekleme, hızlandırma veya yavaşlatma, zamanlayıcı ve hizalama seçenekleri bulunuyor.
Ama bence asıl sihir ön izleme menüsünde. Müzik notasından videonun, müziğin veya efektlerin ses düzeyini ayarlayabilirsiniz. Hemen altlarında yer alan düzenle menüsünden ise kendi sesinize dev, helyum gibi efektler ekleyebilir. Ses efektlerinin düzenleme menüsünden ise video oynarken istediğiniz yere kahkaha, kapı zili veya osuruk gibi harici sesler ekleyebilirsiniz. 3 yıldızdan farklı görüntü efektleri, gülen surattan hareketli gifler veya ister parmağınızla ekranı çizerek, isterseniz de yazım aracını kullanarak metinler ekleyebiliyorsunuz. Kısacası paylaşımlarınızın daha fazla etkileşim almalarını sağlayacak müzik, ses efekti, ritim veya eğlenceli içerikler gibi düzenleme seçenekleri kendi kütüphanesinde fazlasıyla mevcut. Başkalarına ait beğendiğiniz Reels videolarının yanına düşüncelerinizi veya kendi yorumunuzu eklemek isterseniz Remixle özelliğini kullanabilirsiniz. Bunun için Reels sekmesinden beğendiğiniz herhangi bir paylaşımdayken önce 3 noktaya, sonra da Reels videosunu remixle sekmelerine basıyorsunuz. Çıkan menüde orijinal paylaşımın sol tarafta, kendi paylaşımınızın ise sağ tarafta olduğunu göreceksiniz. Buradan kayıt düğmesine basarak sesli yorum yapabilir, efekt ekleyebilir ya da yazılar ekleyerek ikili paylaşımlar gerçekleştirebilirsiniz. Reels videolarını gezerken bazı şarkılar çok hoşumuza gider ve ileride kullanmak isteriz. Ancak tam da ihtiyaç duyduğumuz zaman da bir türlü bulamayız. Neyse ki beğendiğimiz şarkıları anında kütüphanemize ekleyebilmek mümkün. Bunun için önce paylaşımın son altında kayan yazıya, sonra da çıkan menüden sesi kaydet sekmelerine basabilirsiniz. Aynı şarkıyı bu sefer kullanmak istediğinizde ses menüsünden kaydedilenler sekmesine girerek kolaylıkla erişebilirsiniz. Instagram paylaşımlarında iPhone sahibi olanlar uzun zamandan beri fotoğraf veya videolarını yüksek kalitede sıkıştırılmadan paylaşabiliyorlardı. Bunun için 3 çizgi ayarlar, hesap, veri kullanımı menüsünden yüksek kalitede yüklemeler sekmesinin açılması yeterliydi. Aynı menünün artık Android telefonlardaki uygulamaya geldiğini de fark ettim. Yine aynı şekilde 3 çizgi, ayarlar, hesap, hücresel veri kullanımı menüsünden yüksek çözünürlüklü medya kullanımını hem hücresel hem de Wi-Fi için aktif hale getirebilirsiniz. Instagram nedense kamera araç çubuklarını ekranın sol tarafına yerleştirmeyi tercih etmiş. Ama benim gibi genellikle sağ elinizi kullanıyorsanız bu araçların da bence sağ tarafta bulunması daha mantıklı ve daha pratik. Siz de benim yaptığım gibi değiştirmek isterseniz sağ üst köşedeki kamera ayarları menüsüne girip en alttan araçları sağ taraf olarak ayarlayabilirsiniz.
Aynı menüden ayarlayabileceğiniz bir başka özellik de varsayılan olarak ön veya arka kameranın belirlenmesi. Paylaşımlarınızda daha çok arka kamerayı kullanıyorsanız Instagram'ı her açtığınızda ön kameranın aktif olması anlamsız. Her seferinde değiştirmemek için kullanımınıza göre buradan ayarlayabilirsiniz. Eğer benim gibi birden fazla Instagram hesabı kullanıyorsanız uzun uzun menülerde dolaşmanız gerekmiyor. Sağ alt köşedeki logoya iki kere basarak hesaplar arasında hızlı geçişler yapılabiliyor. Bölümün belki de en basit maddelerinden biri olmasına rağmen gün içerisinde şahsi ve kanal hesabı arasındaki geçişlerde hayatımı kurtardığını söyleyebilirim. Bazı takipçilerinizi takipten çıkarmak istiyorsunuz ancak bunu bloklayarak da yapmak istemiyorsunuz. Bu durumda hesap menüsünden sağ üst bölümdeki takipçi sekmesine girip paylaşımlarınızı takip etmesini istemediğiniz kişilerin sağındaki kaldır sekmesine basarak bu işlemi sessiz sedasız bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Hesap ayarlarından hareketlerin sekmesine girerek önceden ziyaret edilen kişilerin profil bilgilerine veya harici web sitelerine ulaşabilirsiniz. Önceden dikkatinizi çekip sonra da kaybettiğiniz kişi veya linklere buradan kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Hikaye veya Reels paylaşımlarımıza uzun metinler eklerken klavyeyi kullanmak biraz zahmetli olabiliyor. Halbuki bunun yerine çift A simgesinden iPhone'lardaki sağ köşedeki mikrofon ile konuşarak metinler oluşturabiliriz. Android telefonlarda ise Samsung gibi Türkçe dil desteği bulunmayan asistanlara sahipseniz bu durumda marketten Gboard klavyeyi kurup yine aynı amaçla kullanabiliyorsunuz. Evet, aranızda bölümde bahsettiğim ipuçlarının tamamını bilenler varsa öncelikle yorumlarda lütfen belirtsin. Ayrıca atladığımız kayda değer farklı ipuçları da varsa bizimle paylaşın. Böylelikle bizler de faydalı özellikleri kaçırmamış oluruz. Son olarak videoyu buraya kadar izleyenler arasında hala abone olmayanlar varsa aşağıdaki abone ol ve beğen sekmelerine basabilirse çok sevinirim. Böylelikle 20.000 abone hedefine ulaşmamda beni desteklemiş olursunuz. Haftaya farklı bir bölümde veya kanaldaki diğer içeriklerimde tekrar görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Dolayısıyla efekt ama asıl sihir ön izleme menüsü. Ama asıl sihir ön izleme menüsünde. Bunun için 3 çizgi olmaz tabii. Ancak bunu blok kendi paylaşımınızın ise kayıt düğmesine basarak ses menüsünden kaydedilen.